Hepimize. Doğru konuş. Geçenki hadisede geçmişti. Sakın ha yalan söyleme. Ne pahasına olursa olsun. Doğru konuş. Sözüne dikkat et. Güzel ahlak. Allah'tan korkmak. Güzel ahlak. Doğru konuşmak. Doğru şahitlik yapmak. Bilir kişilikte doğru hüküm vermek. Doğru, doğru, doğru. Değil mi? Vel vefai bil ahdi, ahde vefa ermeni. Vaat ettiğin şeyi yerine getirmeni tavsiye ederim. Özetliyorum kafada kalsın diye. Güzel ahlak, Allah'tan korkmak, dikkat etmek, yanlış yapmamak. Güzel ahlak, yalan söylememek. Güzel ahlak, söz verdiğini yerine getirmek. Ve eda-i emaneti, ya Muaz, emaneti eda etmeni tavsiye ederim. Allah'tan kork, yalan söyleme, sözüne sadık ol, emanete riayet et. Hainlik etme. Söz olur, mal olur, neyse işte emanet. Ve hifzil civar, ya Muaz, komşu hak ve hukukunu muhafaza etmeni tavsiye ederim. Güzel ahlaklı, komşusuna şer yapmaz, hayır yapar. Vallahi la yu'minu. Üç defa yeminle söylüyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Olgun mümin olamaz. Olgun mümin olamaz. Olgun mümin olamaz. Kim o ya Resulallah? Ellezî lâ ye'menu câruhu. Komşusu şerrinden emin olmayan kişi. Benim komşum, ev komşum, dükkan komşusu, tarla komşusu benden tedirginse, bundan bana bir zarar gelebilir diye düşünüyorsa ben olgun mümin değilim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'de doğdu, büyüdü. Efendim 40 yaşına peygamberlik geldi biliyorsunuz sallallahu aleyhi ve sellem. 40 yaşına daha peygamber gelmeden evvel kendine takılan bir lakap vardı. Neydi o? Söyle İbrahim Hoca. Emin.
Muhammedül Emin.
Muhammed'in Emin. Güvenilir kişi. 3 kuruş param var. Nereye saklayacağımı korkuyorum. Muhafaza edemiyorum. Götür Muhammed'e. Emin. Korkma. Kaybolmaz. Emin. Ha! Güvenilir Ahmet, güvenilir Mehmet, güvenilir komşu. Komşu. Geçiyor. Ve rahmetil yetim ya Muaz.